Bugün her yıl olduğu gibi ülkemizin değişik topraklarında 33 yer yürek kanar. 33 can yanar. 33'ler dile gelir konuşur. 33'ler bize vasiyet ettiler. Yaptıkları işin belki de ne kadar büyük, ne kadar onurlu, ne kadar değerli olduğunun kendilerinin de farkında değildi. Türkiye'nin dört bir yanından Alevi, Sunni, Kürt, Türk, Çerkes, Laz, bütün değişik halklara ve inançlara mensup gençler Kobanê'ye desteğe giderlerdi. Nasıl olur da değişik halklara mensup mozaikler Kürtlere destek elini uzatmıştı, kardeşlik elini uzatmıştı. Ve korkuları buydu. Bu kardeşlik eli, bu dayanışma, bu birlik güçlenirse ülkede hükümranlıklarının sonu gelecekti.
Yürüdük, yola düştük, kanatsız göğe düştük. Size kalsın gerçek olan, biz görülen bir düştük. Size kalsın gerçek olan, arda kalan bir düştü. Düş olur, düş olur. Elde emek, gözde umut, dilde yemin düş olur. Düş olur, düş olur. Elde emek, gözde umut, dilde yemin düş olur.
Kalsın benim davam, divana kalsın. Ma hen nêvame. Na dewa qeytan nêmanena, dîvan nêmanena. Ma huzurê sima de ewro ameyme tika, sozê ma, qesê ma uwo ke ma raa sima derîme, na dewa, dewa ma pêroyîna, sima ne dest sima dest de ne çeke bîye, Ne hond ke mix bî, ne toa bî, ne telî bî. Pêro pîya 33 ten bî top, dest de domonu rê pê kay bikerê diye çi berdêne. Zû toa tey çinê bî.
Suruç'un eğer Diyarbakır'ın sorumluları bulunsaydı Suruç olmazdı. Suruç'un failleri yargılanmış olsaydı Ankara katliamı olmazdı. Yani bu gerçekten de insanların o mücadele içerisinde, mücadele azmiyle bunu büyütmesi gerekiyor. Yani neydi biz? Neden Suruç'a gittik? Suruç'a kardeşlik elini uzattık. Suruç'a kardeşlik köprüsü oluşturmaya gittik. Şu anda gerek bizim mücadelemiz, gerek kamuoyunun mücadelesi, gerek sosyalist gençlerin mücadelesi sonucu katiller tek tek ortaya çıkmaya başlayacak. Biz bu dava kapanacak demedikten sonra kapanmayacak.
Açıkçası bu katliamı destek verenler, katliamı ortak işleyenler aynı zamanda bunun hesap sorulması ve sorumluların açığa çıkarılmasından da korkuyorlar. O yüzden bu adalet mücadelesine mümkün olduğu kadar engel olmaya çalışıyorlar.
Biz sonuna kadar 8 yılda gelse, 18 yılda geçse Suruç aileleri olarak, Suruç Aileleri İnisiyatifi olarak, kamuoyu olarak bu katillerin, katliamcıların yargılanması için bugün de olsa, yarın da olsa durmadan mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve bu katillerden hesap sorulacağı yerine, katillerin yargılanması gerektiği yerinde bizim ailelerimiz yargılanmaktadır. Ben de dahil ailelerimize şu anda dava açılmış. Mahkemeye hakaret davasında. Biz mahkemeye hakaret falan etmedik ki. Biz mahkemeye katillerin ortaya çıkarılması için şeyde bulunduk. Yani talepte bulunduk. Yani bu katilleri ortaya çıkarın dedik yani. Biz 1000 kilometreden fazla geliyoruz. İstanbul'dan, İzmir'den, değişik illerden geliyoruz. Bu katliamların ortaya çıkması için. Şunun bilincindeyiz çünkü. Bu katliamlar eğer ortaya çıkarsa ancak emek demokrasi ülkede hakim olabilir, adalet hakim olabilir. Çünkü bu katliamcılar ortaya çıkmasa yeni yeni katliamlar yapma peşindedirler. Onun için de bugün de olsa, yarın da olsa biz bu taleplerimizin gerçekleştirmesi için her yerde bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Elde emek, gözde umut, dilde yemin düş olur.
Anıları yolumuza ışık olacak.